Merhabalar. Bugün biraz şirketler hakkında konuşmak istiyorum. Müvekkillerimizden gelen sorular, en sık gelen sorular ve hep aynı tip sorular üzerine videolar yapmaya çalışıyoruz ki bu sizin için aydınlatıcı olsun. Çünkü çok telefon ve çok geliyor, çok danışmanlık veriyoruz ve genelde danışmanlık verdiğimiz konular bu video yaptığımız konularla ilgili oluyor. Şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bir şirketiniz var, Bulgaristan'da bir şirket açmak istiyorsunuz. Ya da Türkiye'de şirketiniz var, Bulgaristan'da bu şirketin temsilciliğini açmak istiyorsunuz. Şimdi ikisinin arasında nasıl bir fark var? Aslında pratikte aynı gibi görünüyor ancak hukuken ikisi arasında farklar var. Şöyle anlatayım. Türkiye'de bir şirketiniz var, Bulgaristan'da bir şirket açmak istiyorsunuz. O zaman bu bir Bulgar şirketi oluyor. Orada Bulgaristan kanunlarına tabi oluyor, vergilendirmesi Bulgaristan'a tabi oluyor ve bir fatura kesebiliyorsunuz bu şirket, Bulgaristan şirketi üzerinden. Bulgaristan vergi kanunlarına göre Bulgaristan faturası kesiyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ancak çok önemli bir konu, bu şirkete bağlı olarak oturum almanız için 10 Bulgar çalışanı olmanız, Bulgar çalışanınız olması gerekiyor. Şimdi bu 5'e inecekti. Yani mutlaka Bulgar vatandaşı çalışanlarınız olması gerekiyor ki siz o şirket üzerinden oturum ve çalışma alın, çalışma izni alın. Ancak Türkiye'deki şirketinizin Bulgaristan'da temsilciliğini açarsanız, temsilcilik şöyle bir şey, aslında şirket değil, Türkiye'deki şirketin bir uzantısı olduğunu düşünün. Bu şirket Bulgaristan'da fatura Bulgaristan kanunlarına vergilendirmeye tabi olmadan tanıtım ve pazarlama faaliyetlerini yürüteceğiniz bir yer, bir dal oluyor. O zaman buraya bağlı olarak oturum alabiliyorsunuz. Yani temsilcilik açarsanız oturum alabiliyorsunuz. Ancak Bulgaristan vergi kanunlarına göre fatura kesemiyorsunuz. Faturanızı yine Türkiye'den kesiyorsunuz. Bu arada bir fark var. Yani bunlar önemli farklar. Onun için neyi amaçlıyorsunuz Bulgaristan'da şirket açarak? Bunu çok iyi tespit etmek lazım ve bu konuda çalışmak ve böyle yürümek gerekiyor. Kısaca bunu anlatabilirim. Farklı sorularınız olursa yazabilirsiniz ve lütfen bizi beğenmeyi unutmayın. Teşekkür.